Amin, amin, amin. Sağ olun, var olun. Tabii biz Şanlıurfa olarak kalabalık geldik. Bereketli geldik. O yüzden öncelikle Şanlıurfalı hemşerilerimize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Şanlıurfa'da bizi kalabalık gönderdikleri için onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii Türkiye demokratik bir seçimi geride bıraktı. Seçimlerimiz hem birinci turda hem de ikinci turda büyük bir demokratik olgunlukla gerçekleşti. Milletimizin iradesi hür bir şekilde sandığa yansıdı. Sandık üzerinde herhangi bir şaibe, herhangi bir gölge tartışması yapılmadı. Türkiye'nin her daim en güvenli şekilde yaptığı işlerin başında seçim geliyordu. Bu seçim bir kez daha bunu göstermiş oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza milletimizin büyük bir çoğunluğu yeni dönemde de başkanlık görevini emanet ederek devam kararı verdi.